Bakmam bittiyse sıra bende.
Tamam.
Ozan, kapı çalıyor.
Ben uyuyorum ama.
Ya Ozan kapı çalıyor diyorum.
Ya uyuyamıyorum.
Ya kapı çalıyor diyorum, anlamıyor musun? Baksana.
Vay, demek evlilik böyle bir şey ya.
Ya üf, hadi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Merhaba. Caner Bey yok mu acaba?
Yok.
Ha, tamam o zaman.
Sen dur bakayım. Sen bir içeri gelsene ya. Gel gel. Gir içeri bakayım. Sen verdin değil mi benim fotoğrafları gazeteye?
Öyle oldu abi. Aniden vermek durumunda kaldım. Şimdi ekmek parası...
Tamam bırak. Bu elindeki ne?
DVD abi.
Allah aşkına arabaya da asılıyor mu lan? Oğlum görüyorum içinde ne var?
Abi çok önemli şeyler var. İzlemeniz lazım.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım.
Hürmetler yenge.
Otur kardeşim.
Bakın şimdi. Bu son düğün. Yani odadan çıkarken yakaladığım son an. Bu da ilk düğünün batmasını takiben çektiğim bir an. Şimdi burada ekranı da ikiye de böldüm. Böyle rahat anlaşılsın diye. Ha bu arada anonsları ben yetiştiremedim ama burada size anonsları canlı canlı yapacağım. Canlı canlı.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Deli misin? Divane misin? Bırak, uzatma. Devam et.
Neyi çekiyorsun? Fahriye'den çiçek gelmiş.
Oğlum ne çekiyorsun? Kimi çekiyorsun? Kime çekiyorsun? Niye çekiyorsun? Çekme yavrum, çekme. Al o zaman Caner. Ya Ceyda Hanım bir... Caner! Ah anam! Ne söyledi kıza? Niye anlattın onu?
Fena oturtmuş.
Alıştım artık.
Şok şok şok. Düğünü evlilik sözleşmesi mi bozdu acaba?
Çocuk normal değil, bakma sen. Tamam yani bak ilk düğünü o bozmamış. Yani niyetlenmiş kadıncağız ama fırsatı olmamış.
Akrabalar, eski sevgililer, Yağmur Yıldırım derken normal tabii.
Aynen.
Soru bir. Caner Bey'in sözleşmeden haberi var mı?
Bence yok. Olsaydı kabul etmezdi. Kesin bu annesinin başının altından çıkmıştır.
Tamam, soru iki.
Soru 2. Ceyda Hanım sözleşme imzaladı mı acaba?
Güzel soru. Şimdi eğer Ceyda sözleşmeyi imzalamamış olsa...
Caner'in annesi düğünü iptal ederdi.
Bravo, aynen. Ceyda zorda kaldı. Hani basireti falan bağlandı derler ya.
Sonra da imzaladı tabii.
Aynen. İmzaladı ama onuruna yediremedi, gururuna yediremedi. Çekip gitti. Olay bu.
O zaman bir, ben bunu Caner'e anlatırsam.
Ben de Ceyda'yı bulursam...
Caner annesinden gidip sözleşmeyi alırsa...
Bravo.
Abi iki düğünde gözümün önünde patladı ya.
Sen vicdan mı yaptın lan?
Ya evet abi, Caner Bey'in gerçekleri bilmesi lazım ama değil mi?
Eyvallah, delikanlıymışsın kardeşim.
Eyvallah abi.
Hemen kaçalım. Dilek! Bana bak, eğer Ceyda Hanım kendi adına bir bilet aldıysa hemen iptal ettir. Yoldaysa da geri döndür. E benden bir şeyler öğrenmişsindir sen. Hadi bakayım, hadi bakayım.